Mutluluklarının 1 milyon değil, 1 trilyon değil daha üst seviyede mutluluk verecek ve hiç ara kesilmeden bu devam edecek. Kimlerle? Babalarımız, annelerimiz, eşlerimiz ve de çocuklarımız. Çocuklarımız derken aşağıya doğru torunlarımız, torunlarımız, torunlarımızın torunları. Bunu sağlayabilmek için biz başta hem babamızın, annemizin, hem eşimizin, hem de çocuklarımızın ve de torunlarımızın ve de torunlarımızın, neslimizin, gelecek nesillerimizin birinci derecede mümin olması için eğitim kurumlarımızı ona göre ayarlamamız gerekiyor. Aile ilişkilerimiz iman esaslarına göre ayarlanması gerekiyor. Sonra yanlış yapmamaya, yanlış yaptığımız takdirde derhal Allah'tan af istemeye ve hayatımızı Kur'an'a göre Efendimiz'i örnek alarak ayarlamaya çalışırsak mutluluğumuz cennette daha iyi bir şekilde devam edecektir. Mü'min suresinin 8. ayet-i kerimesi bize bunu ifade ediyor. Dua devam ediyor, meleklerin duası. Ve qihimus seyyiat. Ya Rabbi, onları, o mümin kulları kötülüklerden koru. Kötülük yapmasınlar, kötülük yapanlardan uzak dursunlar. Kötülüklerden onları koru derken hem bunlar kötülük yapmasın başkalarına, hem de başkaları bunlara kötülük yapamasın diye melekler dua ediyor. Hocam bizim meleklerimiz bize dua ediyor da biz niye öyleyse bu kötülükler içerisinde oluyoruz? Bunu başta şartını koydu. İman etmek, tevbe etmek ve Kur'an yoluna girmek şartıyla diyor. Üç şart ileri sürdü. Kur'an yoluna girer, yaptıklarımıza tevbe eder, imanımızı da sağlam tutacak olursak o zaman Allah Celle Celaluhu bize iki cihan saadeti, mutluluğu lütfeder. Ve men tekis seyyiati yevme izin fekad rahimteh. Kim sen kimleri kötülüklerden koruyacak olursan o gün sen onlara merhamet etmişsin demektir. Ve zâlike huvel fevzül azîm.
İşte en büyük kurtuluş da budur. En büyük başarı da budur diyor Allah Celle Celaluhu. Çok başarılı adam diyoruz. Ne akla gelir? Çok başarılı adam. Bu adam var ya, bu adam çok başarılı. Yani kısa yolda <laughs> köşeyi döndü. Milletin aklına bu geliyor. Sonra ne oldu? Battı. Birisi beynine tabancayı dayadı. Birisi arabasının içerisinde geldi onu yaktı. Birisi mafya kurdu, oteller zinciri kurdu ama koruması tarafından öldürüldü gibi haberler. Bu dünyada da rahat etmiyorlar. Ahirette ise iş biraz daha zor. Halbuki biz iki dünyada da mutlu olmak istiyoruz. Onun için midemizde başkasına ait haksız bir lokmanın olmaması mutluluk sağlar bize. Başkasının namusuyla oynamamak bizi bu dünyada da rahat ettirir. Onun için biz bunlara dikkat edeceğiz. Kötülüklerden sakınacağız. Kötülükler kelimesini kullanmış. Kötülüğün her çeşidinden uzak kalırsak biz bu dünyada da rahat ederiz. Mesela halkımızın %85, 95'i rahat bir şekilde çıkar evinden, şehrin merkezinde, şehrin parkında, şehrin güzel yerlerinde gezer, tek başına dolaşır, evine döner gider. Ama bazı insanlar var, bir ömür boyu sizin o gezdiğiniz, tozduğunuz yerlerde gezemez. Eğer gezecek olursa, gezmeye karar verirse, önde güvenlik, kendi tuttuğu güvenliği, korumaları, arkadaki korumaları, sağında solunda korumaları, efendim, kurşun geçirmez camları, camlı arabaları, dışarıdan içerisi görülmez, içeriden dışarısı görülür. Sisli buğulu camlar ve onun içinden dışarıyı gör. Sultanahmet Meydanı'nın ortasına durup bir tarafta Sultanahmet'i, bir tarafta Ayasofya'yı şöyle rahat bir şekilde seyredemeden giden insanlarımız var. Rahat olmanın yolu. Başta dedik iman, ikincisi ameli salih. Zaten ameli salih kelimesi hepsini içine alır da günümüzde ameli salihi biz yalnız namaz, oruç, hac ve zekata tahsis etmişiz, doğru değil. Bunlar ameli salihtendir. Ameli salih Evden çıkarken sağ ayağınızla çıkmanız ameli salih. Karşılaştığınız ilk insana selam vermeniz. Yani ikili ilişkileri kurarken selamla başlamanız. Karşılıklı etkileşim meydana gelecek iki kişinin arasında. Bu etkileşimde kaşlar mı çatılsın yoksa yüzler mi gülsün? Efendimiz diyor ki kardeşin yüzüne gülümsemen sadakadır. Yüzünüz gülümsedi. Sadaka vermiş sevap aldınız. Arkasından selamün aleyküm veya esselamu aleyküm kelimesini kullandınız. Gönül alıcı, tanışıyorsanız gönül alıcı birkaç kelimeler söyleyip hayırlı işler diyerek yolunuza devam etmeniz. Kendi yolunuzdan gitmeniz. Trafikteyseniz kurallara uygun hareket etmeniz. Tüm bunlar ameli salihin içine girmektedir. Bunları yaparsak midemize haramı, gönlümüze yalanı sokmayacak olursak o zaman kimsenin bizden alacağı olmaz. Alacak olmayınca da can emniyetiniz, din emniyetiniz, mal emniyetiniz, namus emniyetinizi kendiniz sağlamış olursunuz. Güvenlik için ayrıca fazladan para verme durumunda kalmazsınız. 10. ayeti kerimede İnnellezîne keferû yunâdevne lemaktullâhi ekberu min maktikum enfusekum iz tud'avne ilel imani fetekfurûn. Kafirler şöyle çağrılacaklar. Kafirlere. Allah'ın size olan buğzu sizin kendinize olan buğzunuzdan daha büyüktür. Siz imana çağrıldınız da iman etmediniz, inkar üzerinde kaldınız, küfrettiniz, kafir oldunuz. İman etmediniz, mümin olmadınız, kafir oldunuz. Bundan dolayı Allah Celle Celaluhu'nun buğzu sizin üzerinizde daha fazladır diye orada mahşer yerinde onlara nida olunacak, bağırılacak. Nida kelimesinin Türkçe karşılığı. Muhterem seyirciler, biz bu ayetleri günümüzde okuyoruz. Yaşayan mümin insanlara ve şu anda yaşayan iman etmemiş insanlara, yani 6 milyar insana diyoruz ki bir gün gelir böylece mahşer yerinde size bağırılır. Veya bu dünyada biz bağırıyoruz.
İman etmeniz gerekiyor. Yani hani Ali İmran suresinde var. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu diyor ki bizim için onlar, ey Rabbimiz biz sana iman ettik. Bizi çağıran çağırıcı, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, onun çağırmasına da işittik ve itaat ettik. En aminu bi rabbina, en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbinize iman edin dedi, biz de iman ettik diyoruz müminler. Ama bir kısmı da diyor ki yok diyor. Yok derken, yok ben inanmam derken, bu kelimeleri kullanan dili dahi Allah Celle Celaluhu yaratmıştır. Bu kelimeleri dizecek beyni Allah Celle Celaluhu ona vermiştir. Yani insanoğlu var ya, kendisini düşünüverse, yalnız kendisini düşünüverse ve dese ki, benim üzerimde, benim yarattığım bir şey yok. Benim üzerimde, benim o saygı duyduğum ve değerlerini Allah'ın kitabından üstün gördüğüm adamların benim üzerimde yarattığı bir şey yok. El Allah Celle Celaluhu tarafından yaratılmış. Dil onun tarafından yaratılmış. Bu küçücük parçaya milyonlarca tad alma özelliğini veren o Rabbim, milyonlarca tatlı yiyeceği yaratan yine o Rabbim. Öyleyse niçin ben onu inkar edeyim? Benim görevim ona iman etmek ve onun koyduğu kurallar içerisinde hareket etmek demesi gerekirken bunu demiyor. Yok diyor, ben inanmam. Şöyle diyecekler kafirler mahşer yerinde. Galu Rabbena emettene etneteyni ve ahyeytene etneteyni fa'terafna bidunubina fehel ila hurucin min sebil. Ey bizim Rabbimiz! Sen bizi iki defa öldürdün, iki defa dirilttin. Şimdi günahlarımızı itiraf ediyoruz. Anladık. Anladık, itiraf ediyoruz. Fakat buradan çıkmaya bir yol var mı? Cehennemden bir çıkış yolu var mı? Yok.
Yani mahşer yerinde iman edecekler ama o imanın faydası olmayacaktır. Kur'an-ı Kerim'i açıverdiğinizde Fatiha suresinin hemen karşı sayfasında müminleri anlatırken اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, gayba iman ederler. Yani Rabbimizi görmedik ama onun gösterdiği gözle yarattıklarını görerek onun varlığına ve birliğine iman ettik. Cenneti ve cehennemi görmedik ama o var demiş, biz de iman ettik. Bugün bile Peygamber Efendimiz'i biz görmedik ama o gönderdiği kitabı onunla gönderildiğinden biz yine ona da iman ettik. Bu imanımız bize fayda veriyor. Müşrikler, kafirler mahşer yerinde iman ettik diyecekler ama o iman ona fayda vermeyecektir. Ya Rabbi biz yoktuk, var ettin, tekrar öldürdün. Dünyada yaşattın, tekrar yine bizi dirilttin. İki diriliş bu. İki ölüm de yok idik ve bir gün yaşattın, hayat verdin, ana rahminden dünyaya geliyoruz. Tekrar bizi yine öldürdün. İkisini de sen yaptın ya Rabbi. Bu iki doğumla ölüm arasında, doğumla ölüm arasında bize hayat verdin ama biz sana iman etmedik. Şu anda suçlarımızı kabul ediyoruz, anladık, i'tiraf ediyoruz ama kurtuluş yok. Hani bir ilahi halinde de okunur ya, ah demeden, eyvah demeden Allah diyelim. Şairimiz güzel söylemiş, okuyan güzel okumuş. Eyvah demeden Allah diyelim. Can boğaza gelmeden yanlışlarımızdan dönelim. İnkarımızı imana, yalanımızı doğruya, haramımızı helala, kötü hayatımızı güzel hayata çevirelim ki Rabbimizin huzuruna vardığımızda Allah Celle Celaluhu bizim diğer günahlarımızı yaptığımız iman ve amelle bakarak hoşnut olduğundan dolayı üzerini kapatıversin. Zaten mağfiret dediğimiz şey Allah Celle Celaluhu'nun Gaffar kelimesi ismi günahların üstünü kapatıveren, yani bizi halkın huzurunda mahşer yerinde mahcup etmeyen, günahlarımızı ortaya yere dökmeyen o Allah Celle Celaluhu manasınadır. Bunun için biz bu dünyadan tedbirimizi alalım, ahirette tedbir almak diye bir şey olmayacaktır. Dinlediniz ve seyrettiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bütün günleriniz hayırlı olsun efendim.